Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Biraz çalışsam tamamını yapabilirim diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. Sayfa doksan dörtte ipuçlu ve püf noktalı taktik sayfası. Burada sekiz tane soru ve sekiz tane sorunun altında ipucu ya da püf noktası verilmiş. Bu ipucu ya da püf noktasına dayanarak aşağıda işlemin sonucunu bulmanı istiyor. Arkadaşım bu kitabın bütün çözüm videolarını videonun sağ üst köşesindeki i harfine koyduk. Oradan bulabilirsiniz. Videonun sağ üst köşesindeki i harfindeki oynatım listesinin linki de videonun açıklama kısmında mevcut. Mobilden izleyen arkadaşlarımız oradan istifade edebilirler. Birinci soruya geçeceğiz ama birinci soruya geçmeden önce her videomuzda hatırlattığımız gibi arkadaşlar bu tarz projelerin devamı için, yeni kitaplar için lütfen bu videoları beğenip paylaşıp kanalımıza abone olun. Sizin desteğinizle birlikte yeni projeler, yeni kitaplar almaya devam edeceğiz arkadaşım. Evet, birinci soru çözelim bakalım. Birinci soru diyor ki altı kişilik bir grubunun yaş ortalaması on sekizdir. altı kişilik bir grup ne demek altı kişilik bir grup? Birincinin yaşını, ikincinin yaşını, üçüncünün yaşını, dördüncünün, beşincinin ve altıncının yaşını toplayıp altıya böldüğümde on sekizi buluyorum. O zaman hepsinin yaşları toplamı ne olacak? Bunun karşıya çarpımı. Yani bunların hepsinin yaş toplamına x dersem x eşittir altı çarpı on sekiz yani yüz sekizmiş. Hepsinin yaşlarının toplamı yüz sekizmiş. Devam edelim. Gruba bir kişi daha katılınca x değil mi? Evet, bir kişi daha katılıyor diyelim, Y kişisi katılıyor ya da yedinci kişi katılıyor. yedi demeyeyim de Y, Y, Y diyelim. Tamam. Grubun yaş ortalaması on altıya düşüyor. Ha. Y katılınca grubun yaş ortalaması on altıya düşüyor. yedinci kişi on altı ile çarpılınca yüz on iki mi yapar? kırk iki yüz on iki, evet. Gruba katılan son kişinin yaşı kaç oluyor arkadaşım? Bu zaten bu yüz on iki oldu toplamları. X zaten yüz sekizdi. O zaman yüz sekiz artı Y eşittir yüz on iki. Gruba son katılan kişi Y eşittir yüz on iki eksi yüz sekizden dört yapar ve bunun cevabı da dört olur. Birinci sorunun cevabı dört. İkinci soruda sekiz kişilik bir grubun yaş ortalaması on dörttür. Yani sekiz çarpı on dört eşittir otuz iki, otuz seksen daha ne yapar? yüz on iki. Yani yüz on iki yaşların toplamı yüz on ikiymiş. Yaşları yirmi ve yirmi altı kişi olan iki kişi gruptan ayrılınca yirmi ve yirmi altının toplamı ne yapacak arkadaşlar? kırk altı.
kırk altı yüz on ikiden çıkıyormuş. yüz on ikiden kırk altıyı çıkarttığımızda ne kaldı? on ikiden altı çıktı altı. Burada kaldı on. ondan altı çıktı altmış altı mı? altmış altı kaldı. Peki kaç kişi kalmıştı? Önceden sekizdi. iki kişi gidince altı kişi kaldı. Yani altmış altıyı altıya bölersek grubun yeni yaş ortalaması kaç olur? on bir olur. Cevap da on bir olur arkadaşım. otuz işçiye kırk iki gün yeten yiyecek, yirmi bir işçiye kaç gün yeter? İşte bu muhtemelen bu soruya gelmişsindir. Bu soruya gelen arkadaşlar lütfen videonun altına üç yazsın. Yani bu soruyu çözmek için videoyu açan arkadaşım lütfen üç yazsın. otuz işçiye kırk iki gün yiyecek. Hmm. Her işçi x kadar yiyecek yerse bir günde otuz tane işçiye otuz x gider bir günde. kırk iki gün olursa kırk iki ile otuzun çarpımı dört kere iki altı, şöyle yapalım. üç kere iki altı, dört kere iki, dört kere üç hatta on iki, sıfır da getirsek bin iki yüz altmış x yapar. Senin bütün nevalen bu. Bütün yiyeceğin bu. yirmi bir işçiye kaç günde yeter diyor. Ben otuz değil de yirmi bir tane işçi getirsem kaç günde yeter? bin iki yüz altmışı tutup yirmi bire böleceksin. birde yok, ikide yok, bin on ikide yok, yüz yirmi altıda beş kere mi? altı kere mi? altı kere. altı kere yüz yirmi altı çıktı. sıfır, sıfır, sıfır. Şuradaki sıfırı da yerine getiriyorum. Demek ki altmış gün yeterli diyorum. Diğeri de şöyledir arkadaşım. Diğeri otuz ile kırk ikinin çarpımı yirmi bir ile x'in çarpımına eşittir. Hatta ben bunu maviyle yazabilirim. Neyse buradan sonrasını devam edeyim en azından maviyle. Şu yirmi biri şuna böldüğümde iki. O zaman x eşittir otuz çarpı ikiden altmıştır. Yani en pratik en kısa yol budur. Ama nereden geldiğini anlaman için burayı bilmen gerekiyor. Bir grup işçi günde sekiz saat çalışarak bir işi on iki günde bitiriyor. Kaç kişi varmış işçiden bilmiyoruz. O zaman işçiye x diyelim. X işçi sayısı. sekiz günde sekiz saat çalışıyormuş. bir saatte çalıştığı performans x çarpı sekiz, on iki gün çarpı on iki yani doksan altı x'lik bir iş varmış. Bu işin tamamı. Ne yaptım? İş sayısıyla çalış, bir günlük çalışma periyodunu on iki günle çarpıp toplam işi bulduk. İşin tamamı doksan altı. doksan altı x. Bu gruba iki kişi daha katılırsa yani x değil de x artı iki oldu. Ee, işçiler günde iki saat daha fazla çalışırsa sekiz saat değil de on saat oldu. Aynı işi sekiz günde bitiriyorlar. Aynı işi sekiz günde bitiriyorlar. Yine işin tamamı doksan altı x değil mi? Evet, bu eşittir doksan altı x'e.
Buna göre başlangıçta bu grupta kaç kişi vardı? Yani x'i soruyor. X kaçtır diye soruyor. X kaçtır? Burada denklemimizi yapıyoruz. on ile sekizin çarpımı seksen. seksen çarpı x artı iki eşittir doksan altı x. seksen x'in çarpımı seksen x. seksen ile ikinin çarpımı yüz altmış eşittir doksan altı x. Bunu karşıya gönderdiğimizde yüz altmış eşittir on altı x. on altıya bölersek x eşittir on. Demek ki başlangıçta on kişi varmış arkadaşım. Beşinci soru. Eşit kapasitedeki on işçi, on iki işçi günde on beş saat çalışıyor. İşçinin kapasitesini x dersek on iki tane işçi on iki x on beş saat çalışıyorlar. Bu bir günlük bir saatlik kapasitesi, bir saatlik kapasitesi. on beş saat çalışıp on iki tane işçi yirmi sekiz günde işi bitiriyorlar. Bu da gün. Bu da bir saatlik performansı, on iki tane işçi on beş saat çalışıyor. Ve aynı işi yapıyorlar. İşin tamamına A diyelim. Aynı kapasiteli dokuz işçi günde on dört saat çalışarak aynı işi kaç günde yapar? Diyor ki aynı işi ben bu sefer dokuz işçiye yaptıracağım. İşin günlük bir saatlik yani çalışma şeyi x'ti. on dört saat çalışacaklar. Peki bunun karşılığında acaba kaç saat yaparlar? Kaç saati de e, ne yapalım? Kaç saati? Hangi harfle gösterelim? İşin tamamını A ile gösterdiğimiz için biz şöyle Y harfiyle gösterelim. İşte aradığımız Y. Burada aradığımız Y olacak, tamam mı? O zaman denklemi A, A denklemdeki A'yı ortadan kaybedersek ne diyeceğiz? on iki x çarpı on beş çarpı yirmi sekiz eşittir dokuz x çarpı on dört çarpı Y. Buradaki x gitsin. Bu bunu götürdü. on dört ile yirmi sekiz sadeleşince iki. Ee, sonra şunu da bölebilirim. dokuz dediğim şey burası üç çarpı beşti ya. Bu da üç çarpı üçtü. Bunun üçün biri gitti. Buradaki üç de şuradaki on iki dediğim şey üç çarpı dörttü. Bu da üçü gitti. Burada ne kaldı? dört, beş, iki. dört, beş, iki, yirmi yaptı. Burada da ne kaldı? Y. Demek ki Y kaçmış? yirmi. Demek ki yirmi günde yapıyorlarmış, yaparmış. dört kere beşi çarptık yirmi. Burada iki varmış. Hmm, evet. kırk oldu. Evet. Şu ikiyi görmemişiz. dört, beş ve ikinin çarpımı Y eşitmiş. Tamam. kırk. Altıncı soru. A bölü üç, B bölü dört ve C bölü beş birbirine eşitmiş ve A üç A, beş A, ya üç A artı iki B eksi iki C otuz beşmiş. A artı B artı C kaçtır? Bunların hepsini K'ya eşitlersek, K sayısını eşitlersek A ne oluyor? A eşittir. üç karşıya çarpma olarak atarsak üç K. Güzel. B ne olur? B eşittir. dördü karşıya çarpma olarak atarsak dört K. Güzel. C ne eşittir? C beşi karşıya çarpma olarak atarsak beş K. Ve A gördüğüm yere üç K yazarsam üç K B gördüğüm yere de dört K yazarsam dört K. C gördüğüm yere de beş K yazarsam beş K. Şimdi öndeki katsayılarını yapıp işlemlerimizi halledelim. üç tane üç A, üç tane A demiş. A üç K'ydı. üç de üç tane A. B iki, B dört K'ydı. iki tane B olunca A artı iki B. Yani artı iki. Sonra C eksi iki. C de beş K'ydı. üç ile üç K'nın çarpımından altı K geldi. dört ile iki çarpımından sekiz K geldi. Bunun çarpımından da eksi on K geldi. Şunun ikisinin toplamı artı on dört K. Şuradan da eksi on K. Buradan da dört K geldi. Bunun cevabı ne olacak? dört K. dört K kaça eşitmiş? otuz beşe eşitmiş. Yine Yunus Hoca Yunus Hoca'nın yaptı değil mi? üç üçün çarpımı altı K değil dokuz K yapar. Burası on sekiz K, on yedi K, yedi K. Burası yedi K. Ha. yedi K otuz beş ve şurası on yedi. Çarpmışım altı yazmışım. yedi K otuz beş ve K eşittir beş yaptı. Güzel. K eşittir beş ise şuradan benim için önemli olan şey A artı B artı C. A artı B artı C'yi de toplarsak arkadaşlar A üç K, B dört K, C beş K toplamda on iki K. E K gördüğüm yere beş yazarsam on iki çarpı beş eşittir altmış olur. Bu sorunun cevabı da altmış olur. yedi A ile B artı iki ters orantılıysa ters orantının mantığı neydi? X ile Y'nin çarpımı eşittir K'ya. Yani birincisiyle ikincisini çarp diyor. K'sı K'ya sabitle. O zaman birincisi A, ikincisi B artı iki. Ve bu da eşittir K. A dört iken B altıymış. Yani biri dört, diğeri altı. altıyı yazarsak altı ile ikinin toplamı sekiz eşittir K. K dediğim şey o zaman otuz iki. K sabiti. Burada otuz iki. Bu birinci durumda. Birinci durumda otuz iki. İkinci duruma gel geliyoruz. İkinci duruma geçtiğimizde de yine aynı bağıntıdan altı ile buraya da on dördü koyarsak B yerine on dördü koyacağız bu sefer. on dördü koyduğumuzda on dörttekinin toplamı on altı eşittir doksan altı yapar değil mi burası? doksan altı eşittir otuz iki K'ya. otuz iki K. Buradan otuz ikiyi karşıya gönderdiğimizde K eşittir üç. Yani üç katı yükselecek. O zaman buradaki ifadenin de üç katı yükselmesini bekleyeceğiz değil mi? Bu da üç katı yükselirken Burada c eksi iki dediğimizde buraya iki verdiğimizde ikiden bir çıkarsa kaç kalır arkadaşım? bir kalır. Bunun üç katı olması için cevabın üç olması lazım. E, c eksi birin üç olabilmesi için eksi bir karşıya artı olarak geçecek. C eşittir üç artı birden C'miz dört olacak ve doğru cevabımız dört olacak arkadaşım. yedinci sorunun cevabı dört. sekizinci sorudayız. X, Y pozitif tam sayılardır. iki x bölü üç eşittir beş y bölü dört olduğuna göre iki x artı beş y bölü x eksi y kaçtır? Buradan içler dışlar çarpımı yaparız ve sekiz x eşittir on beş y'ye. Burada birini yalnız bırakıp diğerinin yerine koyduğun zaman işin çok rahat olacak. X'i yalnız bırakır, bıraktı, bırakırsak x yerine on beş y bölü sekiz yazmamız mümkün. Burada x gördüğümüz her yere bunu yazacağız. Ve x gördüğümüz her yere bunu yazdığımızda iki x dediğimiz şey aslında on beş y bölü sekiz artı beş y bölü x eksi y dediğimiz şey on beş y bölü sekiz eksi y. Burada bunun çarpımı otuz y bölü sekiz artı beş y. Bu da on beş y bölü sekiz. Hatta ben bunu işlemini yapayım. on beş y eksi sekiz y bölü sekiz. Payda işlerken bununla bunu çarpıyoruz. Bunun yanına yazıyorduk, unutmayın. Devam edersek bununla bunu çarpıp kırk y, bunun yanına yazarsak yetmiş y. yetmiş y bölü sekiz. Buradan da yedi y bölü sekiz. Birinci aynen yazar. İkinciyi ters çevirip çarparsak yetmiş y bölü sekiz çarpı sekiz bölü yetmiş y. Ee, ne olur arkadaşım? Y'ler gider, sekizler gider. Burası yedi oluyor. yetmiş bölü yediden de on geliyor. Cevap da on olur arkadaşım. Evet gençler, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.